Özgür'ün Kanalı takipçileri, ben Özgür. Bugün sizlerle Kafa Topu Avrupa oynayacağım arkadaşlar. Avrupa'nın kafa topusu. Yani kafa topu üç oyunuzu biliyorsunuz arkadaşlar. Avrupa Editon diyor. Ne bakalım ne diyelim. Bakalım. En İngiltere, Fransa, İsviçre, Ukrayna, Cezayir, Yunanistan, Poland, Rusya, Danimarka, Almanya, Hollanda, Portekiz, Represent Okimbe, Croatia, İtalya, İspanya, İngiltere. Ha, ya anladım anladım ya. En iyisi Portekiz diyelim. Portekiz. Kimden oynuyorum anlamadım. Neyse. Dostlar diyelim. Bakalım. Adam beni yenecek sanki. Oo, dakika başı gol yani. Niye onu attı anlamadım ben. Vur bakayım. Ya o. Ha şimdi bu yedik. Ben kaçıyorum arkadaş. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Ya ne vuruyorsun ya? Kafa topunda bazen gol yiyorum. O yüzden de sinirleniyorum. Ne bileyim sinirleniyorum. Oo, tam da şey geldi. Ben buradan nasıl gol... Ya sık... Sıkmıyor diyecektim az kalsın. Vurmuyor. Oo. Hızlı top. Ya. Kaç kaç ya? üç sıfır. Bir gol atabilsem var ya. Adam delirecek. Heh, Hollanda'ymış diye. Ben de adını bilmiyorum. Üstte yazıyordu. Ve dakikaya sekiz. Dakika sekiz değil de saniye sekiz. Gol beş bir. Aa, ben ne zaman gol attım ya? Evet das. Ben Portekiz'in net das birinci Germanya. Ne diyorum ben? Hollanda birinci, Almanya ikinci, Portekiz üçüncü, Danimarka dördüncü. Birinci Rusya, Poland. Fransa Ukrayna'yı geçememiş. Beraber maç yapmış. Bakalım Almanya'mız, gel bakalım Almanya. Şöyle. Sen benim Ronaldo'ma karşı çıkabileceksin. Şöyle mi? O Kroos'e koyalım. Kroos'e. Kroos olsun. Ne yapayım? Kroos. İyi, ben Kroos koyuyorum adını. Uf ya nasıl gol yedi ya? Hayatımda böyle gol yemedim ben ya. Çık bakayım. Çık. Aa, bomba geldi şimdi. İşin bombası. Hop hop.
Gol. Aşırtma gol. iki iki. Uuu. Anam da gitti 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 gitti. Hop. Oo, Ronaldo'dan hareket. Klos'tan muhteşem bir refleks. Ne oldu ya küçücük top? Uuu, uuu, muhteşem gol. Muhteşem gol. Şunu alayım bari alta. Alt diyoruz ama dört üç. Adamın ayağı sakat kaldı hala. Aa, kaldı. Danimarka beraberiz. Hayır Danimarka. Bakalım. İspanya'ya niye aynı ligde olmamışım ki? Ne yapıyorsun ya? Ben şimdi. Hop atla bakalım. Her takıma yenilir. Bana da yenilir. Avrupa niye oynadım ki ya? Dünya Kupası daha iyiymiş. Hop gol! Adam ne yapıyor? Ya ne yapıyorsun? Adam arkama geçti ya. Gol yedim onun yüzünden. Gol yedim ya. Gol gol. Adam geçti. Topu niye attın ki? Acaba sorabilir miyim? Hop. Hop bir iki. Hop bir iki. Hop hop hop. Hop. Hadi Cristiano. Hadi Cristiano. Bak yine geldi. Adam zıplayıp zıplayıp duruyor. Ne yapayım artık? Uuu. Gol geliyordu. Gol geliyor. Gol kralı. Gol kralı gol atıyor. Ne oldu be? Şut ne ya? Ne oluyor? Aa ben iyi zıplayabiliyorum. Ne oldu? İngiltere, İsviçre, Replan, Conti, Danimarka, Poland, Grek. Ne olur? Ben mi eğlendim ya? Finale kalmışlar galiba. Aman boşver. Al İbrahimovic seç. Maç diyelim. Bu ne be dörtlü. Başladık neyse. Bakalım topu nereden atacak, oradan attı. Oktan göremiyorum.
Kumandalar nerede lan?
Oktan göremiyorum ya.
Ya! Ukrayna her geldiği maçta beni yeniyor. Ah canım Ukrayna. Acaba Ukrayna'daki adam kim? Onu merak ettim. Şimdi buradaki Zlatan İbrahimovic. Değil mi yani? İsviçre'deki. Ve gole bak gole. Yuh, üç iki. Adam gol yağmuru attı ya. Dünyanın en güzel golünü yani İbrahimovic attı. Gelsene. Ne oldu, artistik yapıyordun? Gel. Adam zamanı böyle bitirmek istiyor belki. Hah, ne oldu? Hop. Ya ya. Yeneceğim ben o maçı, yeneceğim. Ukrayna'da da yenemem artık. Bana ne ya? Yenilmedim ben, yenilmedim. Beraber kaldık yani. Nerede bakalım, Sweden, Ukrayna üç üç. Sweden. Burada değil miyim ben? Sweden diyorum ya. Öyle yazılışından kalmış aklım Ukrayna. Ukrayna. Ay ya ne diyorum ya? İsviçre işte. İşte. İşte dedim ya. Delirdim ya. Adamların adlarını karıştırdım. Hatta ülkenin adlarını. Şimdi İ W üç diyeceğim birazdan. Hatta dedim bile İbrahimovic, İ W üç. Beni arkada bırakıyor, kendisi gol atacak ya. Seni one, seni one, seni one. Hop. Hop bir iki, hop bir iki, atla atla. Atlamak yum yum. Bir de swim yap. <laughs> Oo. Of. Neyse ya. Artık elendik mi? Video sonlanıyor. Eğer bunun ikinci videosunu iz izlemek istiyorsanız arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Özgür'ün kanalına. Ve yorum atmayı unutmayın, güzel yorumlar. De bunun kafası niye dev gibi. Ve benim kalem niye küçüldü? Oyun saçma. Bak şimdi. Hani kutucukluklar gözüküyor ya. Lan ne yapıyorsun İbrahimovic? Ukrayna'ya bak ya. Ukrayna'ya bak ya. Devam ediyorum. Yani daha bitmedi. Evet. Belki finale kalırız. Artık ne bileyim. Ne bileyim, ne bileyim. Ne bileyim. Bu kim lan, Fransa? Ne yapıyorsun? Ki adam kendi kendine atladı abi. Ben bir şey... Bak kendi kendine atlıyor.
Adam atlıyor. Lan ne yapıyorsun? Adam kendi kendine atlıyor. Harbi kendi kendine atlıyor. Delirdi arkadaş, bana ne saymam ben sıfır sıfır. Adam ikisinde de atlayarak gol yedi. Tamam, bir sıfır diyecektim. Olmadı. İki tane bu çıktı, iki tane bu çıktı. Heh, benim. Aa! Lan ben buzlandım. E beni niye buzlattı? Hareket edemedim. Hop. Hop bir iki. Bu arada televizyonda Poyraz var arkadaşlar. Çarşamba günü çekiyorum videoyu. Hafta hafta yani. Bunun için de çekeceğim videolarını. Arkadaşlar yarın belki yok. Clash of Clans'ın yarın çekeceğim Bombic'i. Clash of Clans Cuma günü çekeceğim arkadaşlar. Bunun videosunu beğenmek ay bunun videosunu izlemek istiyorsanız ikinci abone olmayı unutmayın. Bombic'te de Clash of Clans'te de. Ve ha biz gittik. Gitmedik be. Elenenler bunlar. Fransa elendi. Ha? Kupayı kim kaldırdı? Kupa, kupa kimi? Almanya ya. Almanya almış ya. Ben de orada atta. Koş. Adam kupayı kaldırıyor. Kafa topunda neyse. İyiymiş adam. Usta da diyebiliriz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve beğenmeyi unutmayın. Kesinlikle de yorum atmayı unutmayın. Hatta biraz daha yakınlaştırayım ekranı. Bakın adamlar kolaylı kolaycıkla yendiler. Ben de alttaki şeyim işte şu alttaki adamım. İşte şu alttaki. O da bekliyorum ya. O da bekliyorum ya. Yok arkadaş böyle bir şey. Artık Bombiş'te ve Clash of Clans'te görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere dedim ya. Son cümlem ne olacak acaba? Neyse. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz hmm, yorum atmayı, bir de beğenmeyi. Beğendiyseniz beğenmeyi. Bir de beğenmediyseniz söylemiştim zaten. Yorum atmayı, yine beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Özgür'ün kanalı arkadaşlar. Hatta orada fotoğrafım da var. Özgür'ün kanalı yazdığınızda YouTube'a çıkacak. Ama Minecraft'ta Minecraft'ta gibi bir tane adam var. Küçük bir tane küçük boy Minecraft'ta çekmiş. O fotoğrafı koymuş. O değil. Onun adı da Özgür'ün kanalı. Ama benim orada değil. Ün, Ün Ün değişik yani. Özgür üst virgül ün. Açık var kanalı. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bomb Beach'te Clash of Clans'te görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın diyeceğim de şimdi Tamer'den alıntı oldu. Bay bay desem <clears throat> şeyden alıntı olacak. Ee, neydi adı ya? O konuşmaktan. Oldu. Su uçtu ya. Neyse arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyorum ya? Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. on beşte ve Clash of Clans'te de aynısı. Yorum atmayı ve beğenmeyi ve gerçi zaman gelmedi. Yarın çekeceğim. Yarın konuşuruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ya yine alıntı oldu ya. Görüşmek üzere. Bay bay diyeceğim. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Hoşçakalın. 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 Ne diyorum ya? Kalın sağlıcakla. Bye bye. Buna o kanal, ay o kanal diyorum ya. Pardon arkadaşlar. Tamamen arkadaş o kanal. Şey o o adı neydi ya? Ha şey o, o konuşmak onun gibi. Ama onun o da bay bay diyor ama ben öyle demem. Bye bye. Bye bye. Yani değişik. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Bye bye. Bye. Boy. <laughs> Bye bye. Görüşmek üzere. Bomb Beach'te Clash of Clans'te görüşmek üzere. Bye bye.